Beşiktaş'ın en büyük taraftar gruplarından biri olan Goodfellas en mantıklı hareketi yaparak Solskjaer'in arkasında durdu. Yaptığı uzun açıklama içerisinde yönetime net mesajlar verdi. O mesajlar arasında bazı dikkat çeken cümleler şunlar. Sayın Başkan, sizden beklentimiz mevcut hocamıza ve teknik ekibe uygun güçlü bir kadro kurmanız ve söz verdiğiniz sistem projesine sadık kalmanızdır. Kumpasçı tetikçilerin ve onların köpekliğini yapan trollerin selameti için verdiğiniz sözleri unutmayın. Takımı sabote eden, kulübe transfer edilecek oyuncuları gelmemeleri için arayan karakter yoksunlarını hala takımdan gönderemeyip sosyal medyanın kumpasçı itleriyle birlikte teknik ekibi gönderme planları yapmak kabul edilemez. Önce hocaya kadro kurun, sonra performansını değerlendirin. Bence Goodfellas'ın mesajı gayet makul, anlaşılır ve mantıklı. Çünkü Beşiktaş yönetimi 8 aydır Ole Gunnar Solskjaer'in hiçbir isteğini yerine getirmedi, gitmesi gerekenleri göndermedi, gereken takviyeleri yapmadı. Kendi sorumsuzluklarının faturasını hocaya kesmek en basit tabirle kolaya kaçmaktır.